Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle pirinç örgü modeli yapacağız. İlmek atmamızla başlayalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Evet. Şimdi sizlere göstereceğim için ben küçük bir parça başladım. İlmeği istediğiniz şekilde atabilirsiniz. Evet, ilk sıramı örüyorum. İlk ilmeğimi düz aldım örmeden, ipimi ön tarafa aldım ve ters örüyorum. İpimi arkaya aldım, düz ördüm. Netleştirelim. İpimi öne aldım, ters ördüm. Arkaya attım ve düz ördüm. Yani bir ters, bir düz lastik şeklinde örüyoruz bu sırayı. Ters, düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Düz, ters, düz ve ters. Evet, ilk sıramı tamamladım.
Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Bu sırada birinci sırada ördüğümüzün üstüne tam tersini öreceğiz. Yani şöyle ilk ilmeğimi düz alıyorum örmeden. Şimdi bunun yanındaki ters ilmek. Netleştirelim. Yanındaki ilmeğim ters. Ben bunu düz öreceğim. Ve ilmeğimi öne alıyorum. Düzün üstünü ters öreceğim. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Yani yine bir ters bir düz şeklinde örüyorum. İpimde ilmek kaldı. Değişen bir şey yok. Her sırada bir ters bir düz örüyorum. Örneğin bundan ibaret. Ama tersin üstüne düz, düzün üstüne ters gelecek şekilde bir ters bir düz örüyorum. Düz, ters, düz, ters ve düz. Son ilmeğimi düzle bitirdim. Geçiyorum üçüncü sırama. İpimi, ilmeğimi yine düz olarak alıyorum örmeden ve öne atıyorum. Çünkü ters öreceğim. Son ilmeğim düz ama ben onun üstüne ters öreceğim. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Yani yine bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Örnek bu kadar arkadaşlar. Çok basit ama takip etmeniz gereken bir örnek. Tabii sürekli değil. Hangi ilmekteyim diye şaşırırsanız zaten bakmanız yeterli olacaktır. Buradaki örneğimiz düzse ben hemen onun üstüne ters yapacağım demektir. Eğer onun üstüne ters değil düz denk gelmişse demek ki daha önceki ilmeklerde problem var demektir. Bakın örneğimiz oluşmaya başladı. Evet, ben birkaç sıra öreyim, tekrar buluşalım.
Evet. Birkaç sıra ördüm ve geldim. Bakın modelimiz ortaya çıktı bile. Nasıl pıtır pıtır. Çok sevimli değil mi? Zaten aynı pirinç tanesine benzediği için sanırım adını pirinç koymuşlar. Ben çok seviyorum bu modeli hanımlar. Çok çok güzel, çok tatlı duruyor. Hadi bir sıra daha birlikte yapalım. İlk ilmeğimi örmeden düz aldım. Şimdiki ilmeğim ters olduğu için ben bunun üstüne düz öreceğim. Sonrakine ters, düz ve ters, düz ve ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu örneği dilediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Hırkada, yelekte, bebek yeleğinde, bebek kazaklarında, atkı, bere, ne dilerseniz yapabilirsiniz. Atkı bere örerken daha kalın iple örerseniz daha tomurcuk tomurcuk duruyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor öyle. Evet. Örneğimiz bu kadar hanımlar. Yine basit ve şık bir model. Bu örnekle ördüklerinizi benimle paylaşırsanız ve Instagram'dan Örgü Perisi sayfamı takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.